Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Aralık ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemeleri 5 Ocak'ta. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Aralık ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödemelerinin 5 Ocak'ta hesaplara yatırılacağını duyurdu. Bakan Selçuk 23 Aralık tarihinde resmi gazetede yayımlanan karar ile koronavirüs nedeniyle zorlayıcı sebep kaynaklı kısa çalışma uygulaması kapsamında 1 Aralık 2020 tarihi itibarıyla tekrar başlayan yeni başvuruların son başvuru tarihinin 31 Ocak 2021'e kadar uzatıldığını hatırlattı. Aralık ayına ilişkin ödemeler 5 Ocak 2021 tarihinde yapılacak. Ödemelerin banka hesaplarına yatırılacağını, IBAN bilgileri bulunmayan vatandaşlara da PTT üzerinden ödeme yapılacağını hatırlatan Selçuk, işsizlik ve kısa çalışma ödeneği ödemeleri 5 Ocak 2021 tarihinde hesaplara yatıracağız açıklamasında bulundu. Değerli izleyicilerimiz, bu şekilde önemli bilgilere anında ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, daha da önemlisi bildirim zilini açmayı unutmayalım ki böyle önemli haberler anında cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.